Merhaba YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok lezzetli bir tarif daha paylaşacağım. Bu tarifim dillere destan olan trileçe tarifi. Trileçe tarifim söylemesi ayıptır, çok güzel oluyor. Deneyip sizler de görebilirsiniz zaten. Sonucunu bizimle de paylaşırsanız çok da memnun olurum. Puf puf kabaran, çok güzel bir biçimde kabaran pandispanya keki ile birlikte kremalı, sütlü ve en üstünün karameliyle buluştuğu zaman harika bir lezzet oluyor bu tatlı. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi sizleri daha fazla sıkmadan tarifimin yapım aşamalarına geçmek istiyorum. En sonunda kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın. Öncelikle trileçe tarifimin yapımı için ben 5 adet yumurtanın beyazını ayrı bir kaba, sarısını ayrı bir kaba ayırdım. Ve şimdi şöyle 1,5 su bardağı ölçüsünde olan bardağım ile birlikte toz şekerim var. Şekerimin yarısını aklarına, yarısını da sarısına ilave ediyorum. Ve şimdi aklarını şöyle hamur yoğurma makinem var. Onun içerisine aldım. Onun içerisinde güzelce yüksek devirde iyice kar beyaz olana kadar çırpacağım. Şöyle ters çevirdiğimiz zaman kabını kesinlikle akmayacak şekile gelecek. Yani bildiğiniz böyle beze kıvamına gelecek. Ondan sonra ayırmış olduğum sarısıyla birlikte koyduğum şekeri de ayrı bir kap içerisinde çırpacağım. Diğer malzemelerle birlikte yapacağız. Şimdi sizlere şöyle kar beyaz olan yumurta beyazlarım ile şekeri göstermek istiyorum öncelikle. Bakın hemen. Bakın o kadar güzel bir kıvamda oldu ki şu şekilde ters döndürdüğünüz zaman bile akma yapmıyor. Tamamen bu kıvam gerekiyor. Bu kıvamda olmazsa pandispanyanız çok böyle puf puf olmaz. Şimdi hemen makinemi kaldıracağım ve diğer sarıları ile devam edeceğim. Şimdi yumurta sarılarını da şekerle birlikte çırptıktan sonra şöyle içerisine yarım çay bardağı kadar sıcak suyum var. Onu ilave ediyorum hemen. Şöyle bir mikserim ile hafiften bir karıştıracağım. Açmadan karıştırıyorum ilk olarak. Ve şimdi de yarım su bardağı nişastam var. Onu ilave ediyorum. Bir su bardağı dolusu da unum var. Onu da ekliyorum. Hemen üzerine kabartma tozu ve vanilyasını da ilave edeceğim. Bir paket vanilya.
Bir pakette kabartma tozunu ekliyorum. Ve şimdi mikserim ile birlikte önce bir toparladıktan sonra iyice bir karıştıracağım. Daha sonrasında da hazırlamış olduğum yumurta aklarımı içerisine karıştırarak güzel bir kıvam elde edeceğim. Ve şimdi bu aşamadan sonra mikserimi kaldırıyorum. Daha kullanmayacağım. Bundan sonra plastik bir spatula yardımı ile devam edeceğim. Şöyle hemen spatulamı alıyorum. Şöyle etrafı da bir toparlayayım. Ve şimdi bu aşama çok önemli. Bu aşamada hazırlamış olduğumuz yumurta aklarını 3 seferde yumurta sarılarının içerisine ilave edeceğim. Şöyle ilk birinci seferine koyuyorum hemen. İyice yedire yedire eklememiz gerekiyor çünkü. Şöyle alttan üste doğru güzelce yediriyorum. Bu aşamada kesinlikle çırpıcı kullanmıyoruz. İyice yedirdiğimize emin olduktan sonra ikinci seferini koyacağım. Şimdi ikinci seferini hemen ekliyorum. Şimdi bunu da güzelce yedireceğim. Ve son olarak üçüncü sefer olan yumurta aklarımı ilave edeceğim. Ondan sonra pandispanya hamurum hazır olmuş olacak. Şimdi sonuncuyu da sıyırarak güzelce alıyorum içerisine. Bu aşamalar çok önemli. Yumurta aklarının bu şekilde beyaz olması ve bu şekilde 3 seferde eklemeniz gerçekten çok önemli. Eğer bunları yaparsanız kesin sonuç alırsınız zaten. Sıkılmadan yumurta aklarını iyice kar beyaz olana kadar çırpmanız gerekiyor. Ve şimdi pandispanya hamurum hazır. Şöyle hamurumu dökeceğim. Borcamım bu şekilde dikdörtgen bir borcam kullanıyorum. İçerisini sıvı yağ ile yağlıyorum. Normalde ben her zaman yağlı kağıt seriyordum. Yağlı kağıt üzerinde döküp güzelce onun üzerinde tekrardan piştikten sonra ters çeviriyordum. Ama onu yapmaya gerek yok her seferinde. Bu şekilde de gayet güzel oluyor. Bu sefer yağlı kağıt kullanmayacağım. Şöyle iyice sıvı yağ ile yağladığım vakit döndürmeye de gerek kalmayacaktır.
Ve şimdi hazırlamış olduğum pandispanya kekimi hemen borcamın içerisine iyice döküyorum. Şimdiden bakın o kadar güzel bir kek kıvamı oldu ki eminim çok güzel bir biçimde puf puf kabaracaktır. Şöyle fırına atmadan önce bir borcamımı tezgahımın üzerine birkaç kez vurmak istiyorum. Bu işlemi yapmamın nedeni de her yerinin eşit bir biçimde kabarması, bir tarafı fazla kabarıp bir tarafı az kabarmasın diye. Ve şimdi fırınımda 175 derecede güzelce kabarıp içi tam pişene kadar kürdan testi ya da bıçak testi ile bakacağım. Tam pişene kadar pişireceğim. Daha sonrasında da hemen şerbetini hazırlayacağız. Şimdi de pandispanyam fırında pişerken bir taraftan ben sütlü şerbetini hazırlayacağım. Sütlü şerbeti için öncelikle şöyle bir kabın içerisine 4 su bardağı süt ilave edeceğim. Şöyle 4 su bardağı sütümü ilave ettikten sonra içerisine yarım su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Ve bir pakette kremam var. Kremamı da içerisine tamamını koyuyorum. Hepsini iyice sıktıktan sonra şimdi bu şekilde çırpıcım ile karıştırarak içerisinde eriteceğim. Herhangi bir pişirme işlemi yapmıyorum. Tamamen soğuk bir biçimde karıştırarak içerisinde şekerini ve kremasını iyice açacağım. Kekimi pişirdim, fırından çıkarttım. Çok güzel bir biçimde kabardı ama tabii ki pandispanya olduğu için biraz sönme yapacak soğudukça. Şöyle bir kürdan yardımı ile kekimin üzerine delikler açıyorum sık sık ki içerisine dökecek olduğum şerbetini her yerine eşit bir biçimde güzelce çekmesi için. Bu işlemi bıçak ile de yapabilirsiniz ama kürdan daha kolayınıza gelebilir, daha da iyi olur.
Bu arada şerbetim de, sütlü şerbetim de hazır. Kreması, şekeri ve sütü ile birlikte buluştu. Karıştırdım. Hemen fırından çıkarır çıkarmaz delikleri açtıktan sonra üzerine şerbetimi gezdireceğim ve bir kenarda tamamen soğumasını bekleyeceğim. Bakın ılık demiyorum kesinlikle. Tamamen soğuduktan sonra üzerine bir paket krem şantiyi, bir paket krem şantiyi yarım su bardağından biraz daha, bir tık daha fazla süt ile birlikte güzelce çırpıp üzerine süreceğim. Koyu kıvamda olsun istiyorum ben. O yüzden bir su bardağı ile çırpmıyorum. Bir de krem şantinizi çırparken şu ayrıntıya da çok dikkat edin. Mutlaka sütünüzü soğuk kullanmalısınız buzdolabından. Sıcak süt kullandığınız takdirde kesinlikle krem şantiniz kabarmayacaktır. Güzel bir kıvama gelmeyecektir. Ve şimdi hepsi hazır. Her yerine iyice bolca delikler açtım. Şöyle üzerine hazırlamış olduğum sütlü şerbetimi döküyorum. Ve şimdi bolca hazırlamış olduğum sütlü şerbetimi şöyle her yerine güzelce döküyorum. Bol sütlü seviyorum ben. Zaten trileçeyi yediren de bol kreması ile sütüdür. Islaklığı mutlaka öyle olmalı. İlk aşamada borcamınız almayabilir şerbeti. Birazcık çeksin. Çektikten sonra daha sonrasında tekrardan üzerine ilave edebilirsiniz. Zaten hemen içerisine çekecektir. Bakın daha anında çekiyor. Sütlü şerbetimin hepsini borcama boşalttım ve şimdi bir kenarda bekleteceğim. Tamamıyla şerbetini çekecek ve iyice soğuduktan sonra üzerine güzelce krem şantisini çırpıp dökeceğim. Triliçemin pandispanya keki şerbetiyle birlikte soğuduktan sonra şimdi de krem şantisini hazırlıyorum. Üzerine güzelce süreceğim. Bir su bardağından 1-2 parmak kadar eksik ben süt kullandım. Çok fazla kullanmıyorum. Bu arada krem şantiyi yapacağınız süt mutlaka buzdolabından çok soğuk olması gerekiyor. Takılıyorum. Neden konuşamıyorum orasını da anlamıyorum ama şimdi güzelce mikserim ile birlikte iyice çırparak güzel bir krem şanti elde edeceğim. Krem şantimi iyice çırptım. Bakın çok güzel bir kıvamda oldu. Tamamen koyu bir kıvamda. Şöyle üzerine aralıklı bir biçimde ilk olarak döküyorum. Ve güzelce plastik bir spatula yardımı ile her yerine yayacağım.
Şöyle krem şantiyi her yerine güzelce bir yayıyorum. Tamamen kekimin üzerini kapatacağım düzgün bir biçimde. Ve buzdolabına kaldıracağım kekimi. Yarın sabahtan üzerine karamelini dökeceğim. İyice donsun istiyorum çünkü krem şantisi tamamen donduğu zaman daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Acele etmek istemiyorum. Daha güzel olsun. Şimdi krem şantisini iyice yayayım. Trileçe tatlımın krem şantisiyle de birlikte buluştu. Şimdi hazır, çok güzel bir biçimde oldu. Şöyle kenarından da sizlere göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir kıvamda, yükseklikte oldu. Tam istediğim gibi. Şimdi bunu buzdolabına streçleyip kaldıracağım ve güzelce üzeri tamamen krem şantisi yarın sabaha kadar donacak. Donduktan sonra üzerine karamelini dökeceğim ve süsleme işlemini halledeceğim, bitireceğim. Sizlere bir püf noktasını daha vermek istiyorum. Bu püf noktası da krem şantiyi sürerken borcamınızın kenarlarına sürünme yapabilir, kirletebilir kenarlarını. Onu mutlaka işlem bittikten sonra bir peçete kağıdı yardımı ile her yerini güzelce temizleyerek silerseniz sonrasında karameliyle buluştuğu zaman çok daha güzel bir görüntü elde etmiş olursunuz. Kendini bütünleyecektir. Şimdi ben tatlımı dolabıma kaldırıyorum. Yarın sabah tekrardan buluşmak üzere. Tatlımı buzdolabında bir gece boyunca dinlendirdim. Güzel bir biçimde oldu. İyice soğudu. Ve şimdi üzerine karamelini dökeceğim. Karameli ben hazır kullanıyorum. A101'den almıştım daha öncesinden. Çok beğeniyorum tadını. O yüzden onu kullanacağım. Şöyle karamelimi üzerine her yerine şöyle dağıltarak bir dökeceğim önce. Daha sonra yayacağım. Bu şekilde dağıltarak dökerseniz sizin için de kolaylık olur yaymasında. Ve şimdi şöyle karamelimi krem şantisini bulaştırmadan güzelce yaymaya çalışacağım. İnşallah başarılı olacağım. Ve şimdi tatlımın karameli çok güzel bir biçimde sürdüm. Her yerine eşit bir biçimde. Şimdi üzerine de şöyle beyaz çikolata sosum var. Onunla birlikte süsleme yapacağım. Şöyle önce şeritler halinde bir sıkacağım.
Beyaz çikolata sosunuz yoksa altına hazırlamış olduğum krem şantiden 2 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı kadar ayırıp bir buzdolabı poşetinin içine koyarsanız, ucunu da bir iğne ile delerseniz uç kısmından aynı böyle bu şekilde sıkarak şekil verebilirsiniz. Tabii krem şantinizi sıkacak olduğunuz krem şantinizi bir minik süt ile birlikte açacaksınız. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı süt ile, yani çok fazla da değil. Şeritlerini hallettikten sonra şeklini hazırlayacağım. Şu en başına da bir daha sıkacağım. Ve şimdi bu aşamada kürdan kullanacağım. Kürdan ile birlikte önce nereden başlayalım? Şöyle şu kenardan başlıyorum. Bu şekilde çiziyorum. Şöyle biraz aralık bırakacağım. Neredeyse iki parmak kadar aralık bırakacağım. Çünkü tekrardan geriye doğru çizme yapacağız. Ve şimdi de şu şekilde diğer tarafa doğru çiziyorum. Bunu da yaptıktan sonra zaten trileçemiz şekil almaya başlıyor. Bence çok da güzel oldu. İnşallah tadı da lezzetli olmuştur. Ve şimdi tatlım hazır. Çizimiyle birlikte de çok güzel oldu. Ve şimdi tatlım hazır. Çok güzel bir biçimde oldu. İnanın kesmeye kıyamıyorum. Akşam keseceğim ama sizlere güzel bir görseliyle birlikte paylaşacağım. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.